Başlıca konumuz emeklilik. Emekli aylıkları çok konuşuluyor. Temmuz ayında emekli aylıklarına yüzde kaç oranında artış yaparlar? Herkese merhaba. Sizlere sosyal güvenlik ve çalışma hayatını anlatmaya devam ediyorum. Başlıca konumuz emeklilik. Nasıl emekli olacağınızı anlatmaya çalışıyoruz. Yaşayacağınız sorunlara önceden nasıl çözümler üreterek emekli olabileceğinizi anlatıyorum. Bir taraftan da emekli aylıkları çok konuşuluyor. En düşük on bin lira çok konuşuluyor. on bin lirada bir artış olacak mı? Temmuz ayında emekli aylıklarına yüzde kaç oranında artış yaparlar? En düşük emekli aylığı kaç lira olur? Diğer aylıklar, emekli aylıkları hangi oranlarda artar? Memur aylıkları, memur emeklilerinin aylıkları. Beklenti çok fazla ama hükümet yetkilileri de bu konuyla ilgili açıklamalar yapıyorlar. İşte asgari ücrete bir artış yapılmayacağını söylüyorlar. Emekli aylıkları konusunda da en son Çalışma Bakanı Sayın Vedat Işıkhan henüz zaman var, değerlendireceğiz dedi. Ama değerlendirecekleri konu enflasyon farkının S S K ve Bağkurlara verilmesi, toplu sözleşmeyle beraber de yine memur ve memur emeklilerinin aylıklarında bir miktar artışın yapılması. Bu oranları ben size çok önceden söyledim. S S K ve Bağkur emeklilerinde yüzde yirmi beş, memur ve memur emeklilerinde yüzde yirmi, asgari ücrette de yüzde sıfır. Böyle bir düşünceleri var. Şayet çok baskı olursa yirmi altı Mayıs'ta Ankara'da Cumhuriyet Halk Partisi büyük E Y T, e, emeklilik mitingi yapacak. E Y T mitingleri çok etkili olmuştu. Bakın hükümet kararını değiştirmişti. Emeklilik mitingleri sonrasında sendikalar bu işin içine dahil olursa, emekliler kendi haklarını aramak için seslerini yükseltirlerse bu oranlarda belki bir değişiklik olabilir. Ama şu anda hükümetin kafasındaki plan bu. Bunun dışında bir şey beklememek lazım. Ancak enflasyon farkı dediğimizde neye göre? TÜİK'in enflasyonuna göre. TÜİK'in enflasyonuna göre de yüzde yirmi beşlik bir artış olacak. Memurlar ve memur emeklileri neden yüzde yirmi diyoruz? Çünkü toplu sözleşmeyle yüzde on beş peşin olarak almışlardı. Bu çıkacak. İkinci dönem toplu sözleşme farkı yüzde on eklenecek. Bu durumda da yüzde yirmide memur ve memur emeklilerinde bir fark ortaya çıkıyor. Seyyanen artış konuşulmuyor bile. Hükümet, hükümet yetkililerinin akıllarında, fikirlerinde, düşüncelerinde seyyanen artış, intibak bunlar kesinlikle yok. Bunlar olsun diye zaten miting yapılacak, baskı olacak. Daha çok bu konuları konuşursanız, daha çok etkileşim içinde olursanız, işte mitinge katılırsanız, siyasi partiler, sendikalar bu işin üzerine giderlerse şayet bir miktar artış daha olabilir. Aksi halde olacak artışın ne olacağı belli. Size ben de anlatmaya çalışıyorum. Bakın, devletin gelirleri vardır, bir de giderleri vardır.
Devletin iki bin yirmi üç yılının ilk üç ayında topladığı vergiyi iki bin yirmi dört yılının ilk, ilk üç ayında yüzde yüzün üstünde arttırarak toplamış. Yani devletin gelirleri artmaya devam ediyor. Tabii gelirlerin artması normal ama giderlerin de artması normal. Sadece gelirini arttırıp giderlerini sabit tutmaya kalkarsanız olmaz. Ama devlet diyor ki zaten bizim giderimiz çok fazla. E kardeşim öyleyse sizin emekliye, memura vermiyorsanız ne kadar daha fazla neyle ilgili gideriniz oldu? Normalde devletin en büyük gideri memurların aylıkları, emeklilerin aylıklarıdır. Geliri de vergi gelirleridir. Siz gelirlerinizi yüzde yüzün üstünde arttırıyorsunuz. Bir gece e, e, köprülere, yollara artış yaptığınızı anlatıyorsunuz, açıklıyorsunuz. Biz bunu ertesi sabah kalktığımızda artışları görüyoruz. İşte tütün ürünlerine, tütün maddelerinin üzerinden alınan vergilere bir gecede artışlar yapıyorsunuz. Alkole artış yapıyorsunuz. Cezaları arttırıyorsunuz. Gelirlerinizi arttırmaya çalışıyorsunuz devlet olarak. E peki sabit ücretliler, emekliler, memurlar e kendi gelirlerini nasıl arttıracaklar? Demek ki sizin geliriniz yüzde yüzün üstüne artıyorsa yüzde yüzlük bir enflasyon karşısında yüzde yüz artıyor. E şimdi memurun, emeklinin aylığı aynı oranda artmıyorsa bu kişiler sadece TÜİK'in belirlediğiniz oranındaki enflasyon artışıyla emekliler geçimini sağlayamazlar. Bunu çok net söylüyorum. Çünkü bakın sadece dört aylık dönemde Nisan ayı açlık ve yoksulluğa baktığımızda yoksulluk dört kişilik hanenin yoksulluk sınırı elli yedi bin yedi yüz otuz altı lira. Açlık on yedi bin yedi yüz yirmi beş lira. E, emekli aylıklarının ortalaması on iki bin on üç bin lira. E şimdi emekliler, milyonlarca emekli on bin lira alacak. on bir bin, on iki bin, on üç bin, on dört bin, on beş bin. Bu banda sıkışmış emekliler. Asgari ücretin altında emekli aylığı alanların sayısı oranı çok az. Asgari en alt on bin lirayla on yedi bin lira arasında sıkışmış emekli aylıkları var şu anda asgari ücretin altında. E şimdi siz bu oranları TÜİK'in belirlediği oranda arttırsanız bile çarşıda pazarda bu kişinin cebine giren parayı harcarken aynı oranda harcamıyor. Daha yüksek oranda harcıyor. Yani bu para aslında daha çabuk değerini yitiriyor. Şu anda emekli aylıkları, hep söylüyorum, memur aylıkları değerini yitirmiş. Güncellemeden, bu aylıkları güncellemeden bu iş olmaz. Oransal artışla bu işin olması mümkün değil. Ama hükümet yetkilileri, net söylüyorum, S S K Bağkur'da yüzde yirmi beş, memurlarda, memur emeklilerinde yüzde yirmi, asgari ücrette yüzde sıfır düşünüyorlar. Bundan sonrası asgari ücretlilerin, memurların, emeklilerin kendi çabaları, Muhalefet partilerinin çabası, sendikaların çabasıyla bir şeyler değişebilir. Aksi halde ekonomideki istikrarsızlığın, enflasyonun çözümü noktasında hedef ücretliler, sabit ücretliler, emekliler. Bu konuyla ilgili gelişmeleri sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. yirmi altı Mayıs'ta Ankara'daki miting, Cumhuriyet Halk Partisi mitingi düzenleyecek ama oraya da Cumhuriyet Halk Partisi bayraklarıyla katılmamaları gerekiyor bence. AK Partilisi de, M H P'lisi de, C H P'lisi de, bütün iktidarla, muhalefetiyle herkesin orada olması gerekiyor. Oy veren iktidarda oy vermiş olabilir, muhalefete de oy vermiş olabilir ama emekliyse, çalışansa, memursa katılması gerekir ve hakkını araması gerekir. Ses biraz daha fazla çıkarsa hükümet Temmuz ayında bir şeyler yapabilir. Dananın kuyruğu üç Temmuz yirmi Temmuz arasında kopacak. Bakın o tarihler o kadar önemli ki. Çünkü üç Temmuz'da Haziran ayının enflasyonu açıklandığında enflasyon farkı ortaya çıkmış olacak altı aylık. Bizim biliyorsunuz memur, memur aylıkları, S S K Bağkur emekli aylıklarında yıllık enflasyonla işimiz yok. altı aylık enflasyon, yani Ocak, Haziran ayı enflasyonu ne çıkarsa bu oranlarda artışlar olacağı için üç Temmuz'da Haziran ayının enflasyonu açıklanacak. Hükümet yirmi Temmuz'a kadar enflasyon dışında ne yapacağını belirleyecek. Bu döneme kadar son derece üzerinde baskı hissetmeli ki bir şeyler yapsın. O baskıyı hissetmezse yapılacak artış oranları bellidir. Peki ne olur diyenler var. Ne olacak Özgür Bey, ne olacak? Bakın hükümet sadece enflasyon oranında artışlar yaparsa ananızdan emdiğiniz süt burnunuzdan gelecek. Olacak başka bir şey yok. Çünkü iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş yılında enflasyonu çok kolay düşürmek mümkün değil. Tek hanelere bu enflasyon kısa sürede düşmez. Bu nedenle de her şeyin fiyatı artarken sizin cebinize giren rakamları kendilerinin belirlediği oranlarda arttırarak e, burada emeklileri, memurları, sabit ücretleri cezalandırmış olurlar ya da faturayı o kişilere kesmiş olurlar. İşte sizlerin de hakkınızı arayıp bunu kabul etmemeniz gerekiyor. Tüm gelişmeleri size anlatacağım. YouTube kanalında pazartesi, çarşamba, cuma günleri yayınlar yapıyoruz. Tabii yayınlarımız bir saatlik yayınlar olduğu için yorumlarda Özgür Bey yayınlarınız çok uzun. Bize kısaca ne olduğunu anlatın dediğiniz için ben size böyle kısa videolarda hazırlıyorum. Hazırlamaya da devam edeceğiz. Kanalımıza abone olmanız, bizleri takip etmeniz, yorum yazmanız hoşumuza gider. Emekli de değilseniz, emekli olmak da istiyorsunuz. Nasıl bir yol izleyeceğinizi de isterseniz bizlerle irtibata geçerek e, bizlerden de destek alarak nasıl bir yol izleyeceğinizi de sizlere de anlatabiliriz. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum.